Yani günde 3600 takipçi ediyor. Her videoda artık diyeceğim, bu videoda da söylüyorum. Arkadaşlar videodan geldik diye bana Instagram'dan mesaj atarsanız çok sevinirim. Çünkü beni kimlerin izlediğini merak ediyorum. Ve ben bunu dedikten sonra yazan çok kişi oldu. Hepsine eğer video şu an izliyorlarsa teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size ücretsiz takipçi hilesi anlatacağım. Hemen linçlemeyin. Bakın ücretsiz altını çize çize söylüyorum. Ücretsiz yeter. Takipçi hilesi anlatacağım. Bunun için arkadaşlar bir sitemiz var. Linki açıklamada. Önce eğer hiç böyle bir hile yapmadıysanız videoyu izleyin, bir nasıl yapıldığını öğrenin. Ondan sonra videodan çıkıp yapabilirsiniz. Kavuşabilirsiniz takipçilerinize. Arkadaşlar şöyle Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Videonun başında dediğim gibi. Şimdi tarayıcınıza geliyorsunuz ve arama yerine takipçitime.com yazıyorsunuz. Bakın şurada kopyalanan metin olarak gözüküyor. Açıklamada da var. Tekrar tekrar söylüyorum. Basıyoruz ve şöyle bir site geliyor. Siz büyük ihtimalle direkt siteye yönlendirileceksiniz. Açıklamadan buraya direkt geleceksiniz. Geldiğinizde bakın şurada giriş yap bölümü var. Buraya basmayın çünkü burada bazen reklam çıkabiliyor. En sağlamı şuradan sağ üstten giriş yapa basın. Giriş yapa bastıktan sonra bakın böyle bir şey geliyor. Nasıl desem, bir arayüz geliyor. Burada üstte önemli uyarı falan yazıyor. Orada ne yazıyor biliyor musunuz? Diyor ki profilinizde bir tane fotoğraf olsun. Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı şifre istiyor sizden. Burada neyin kullanıcı adı şifresi? Tabii ki bir tane Instagram hesabının kullanıcı adı ve şifresini istiyor. Kesinlikle kendi hesabınızı girmeyin. Kendi hesabınızı girerseniz o hesap %99 kapanır. Eğer takipçisi yüksekse de yani tamamen elden gitti artık o hesap. Kesinlikle kendi hesabınızı girmeyin. Bir tane fake hesap açın işte ya da yan hesabınız varsa onu kullanın. Arkadaşlar ben videodan önce açtım, beklememek adına şöyle göstereyim. Melih'ten takip 66 diye bir tane profil fotoğrafı koymanız yeterli. Sadece profil fotoğrafı koyup direkt siteye geçiyoruz. Kullanıcı adı neydi? Şöyle önceden girdiğim için eski hesapta çıkıyor. Melih'ten takip 66. Evet, şifremizi yazıyoruz. Şifreyi yazdıktan sonra giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Bakın altta 2 dakika kadar sürebilir diyor. Bu sizin biraz internet hızınıza bağlı aslında. Ama bir 30 saniye içinde giriş yapıyor. Evet arkadaşlar, giriş yaptığınızda böyle bir alan sizi karşılıyor. Bu arada arada videoyu durdurdum. İnternetim koptu. Şimdi geldi, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi geldiğinizde karşınızda 150 tane kredi var. 150 tane takipçi kredisi var. Bakın takipçinin yanında 150 yazıyor. Bu ne demek? Size 150 tane takipçi kredisi veriyor. 150 tane atıyor mu? Tabii ki de 150 tane atmıyor.
Büyük ihtimalle her 5 kredi bir tane olacak şekilde saatlik hesap başı 30 tane atıyor. Bunu nasıl arttıracağınızı videonun sonlarına doğru anlatacağım. Şimdi arkadaşlar 150 tane beğeni kredisi var, 150 tane takipçi kredisi, diğerleri de gördüğünüz gibi. Şimdi basıyorum takipçi kredisinin üstüne veya şöyle geri çıkayım. Şuradan da girebiliyorsunuz. Aşağı iniyorum. Bakın takipçi kazan bölümüne bastığınızda da aynı yere atıyor. Şunu şu üste alalım. Kullanıcı adı bölümüne göndermek istediğiniz kullanıcı adını yazıyorsunuz. Mesela işte fake hesap girdiniz ya. Takipçiyi kendi ana hesabınıza atabiliyorsunuz. İlla fake hesabı atmanız gerekmiyor. Kullanıcıyı bula basıyorum. Sonra buraya geliyor, takipçi sayısı yazmanızı istiyor. Arkadaşlar buraya 30 da yazabilirsiniz. Buraya bir sürü sayı da yazabilirsiniz. Buraya 150 tane de yazabilirsiniz. Tamamen sizin takipçi krediniz kadar atar. Ve büyük ihtimalle 150 kredi için 30 tane atacak. Nasıl arttıracağınızı videonun sonunda söyleyeceğim, sonlarına doğru. Şimdi arkadaşlar gönderimi başlata basacağım. O arada 120 saniyelik bir sayaç çıkacak. Ben onu 60 saniyeden daha az, 40 saniyelik bir şey yapacağım. Ekrana 4-5 kere tıklayarak atlayabilirsiniz orayı.
I'm getting freaky. Yeah, what you gonna do when I come, come? Everybody know I'm a visual. Yeah, I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on. 신경 끄고 다 같이 freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky I'm getting freaky. Get it right, get it right. 상관하지 마. Get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky on.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gönderilen 150'de 150, kalan sürede 0 şeklinde site karşınızda. Şimdi çıkıyorum, kapatıyorum siteyi, Instagram'a geliyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu arada bir 2 dakika kesmek zorunda kaldım. Her neyse arkadaşlar, şimdi bakın gördüğünüz gibi takipçiler gelmiş 5 dakika önce. Ben kestim diye 5 dakika oluyor. Şimdi ben size ne demiştim? 150 krediye 30 tane gelir demiştim değil mi? Bakın sayıyorum size şuradan. Şöyle gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 tane falan gelmiş. Şimdi fazladan gelmiş olabilir ama herkese fazladan geleceği anlamına gelmez. 35 tane de gelebilir, 33 tane de gelebilir, 30 tane de gelebilir. 30 tanenin altında gelmez. Şimdi arkadaşlar şöyle sayfayı da yenileyim. Takipçi sayımız burada artmadı çünkü sayı çok yüksek. Şimdi ben size bunu nasıl arttıracağınızı anlatacağım. Onun için hesap makinesine giriyoruz. Arkadaşlar şimdi 30 tane takipçi attı değil mi bize? Bunu bir hesap için attı değil mi? Biz bir tane fake hesap açtık. Onun için 30 tane attı. Bunu 10 tane yapın arkadaşlar. 10 tane fake hesap açın. Ne etti? 300 takipçi. Bu saatlik. Her saat o krediler yenileniyor. Yani her hesap için her saat 30 tane atılıyor. 10 tane hesap için 300 tane ise her saat 300 tane takipçi atabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir günde ortalama 12 saat ayakta oluyorsunuz genellikle. Bir saat aralıklarla 12 saat boyunca bunu yaparsanız çarpı 12 3600 ediyor. Yani günde 3600 takipçi ediyor. Şimdi 3600 takipçi bir günde ise bir ayda çarpı 30 108.000 ediyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki işte bu siteden 108.000 takipçi ben neremle atacağım diyeceksiniz. Tabii ki atamayacaksınız, üşeneceksiniz. Ondan dolayı sizin en fazla kasabileceğiniz 10.000'dir. O da benim verdiğim taktiği yaparsanız hızlı şekilde kasarsınız. 10 tane hesap açıp yapmanız gerekiyor. Yani bu şekilde kredinizi de arttırabilirsiniz. Profil fotoğrafı da koymanız gerekiyor bu arada hesaplara. Koymadığınız zaman 100 kredi falan veriyor 150 yerine. O da işte 20 takipçi karşılığında. Her neyse arkadaşlar, işte bu şekilde arttırabilirsiniz. Video buraya kadardı. Bugün kısa kesmem lazım. Çok uzatmayacağım. İşim var. Video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.